Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak'ına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTuber turnuvaları birinci bölümünü çekiyoruz. Tabii ki de eskiden bir bölüm yapıyordum. O bölümü sileceğim, yenisini çekiyorum. Çünkü fark ettiğim dost, yeni bir güncelleme geldi, orada botları kapatabiliyoruz. Bu arada şey söylemeyi unuttum. Yanına Rıdvan Ceylan var. Rıdvan Ceylan kanalına Rıdvan'ı getirdim. Kaç gündür video çekmedik onunla. Rıdvan, bir şey diyecek misin seyircilere?
Aynen.
Aynen diyor.
Ne diyeyim? Hayat geçiyor. Ne diyeyim? Mutlu olun.
Ya mutlu olun diyor. Takipçilerini seviyor musun, takipçilerini?
Aynen.
Neyse be.
Hmm.
Sevmiyorum diye demesi beklemeyin. Seviyordur tabii ki de. Takipçileri sevmeyecek de kimi sevecek? Ve arkadaşlar başlayalım. Ve arkadaşlar dostluk maçını kuralım bir.
Ben kurayım.
Biz dostluk maçını kuralım bu arada. Kuralım, dur, dur ben dur.
Ben kuruyorum dostum.
Kanka, kanka ben kuruyorum, ben kurdum kanka, ben kurdum gel.
Davet edeceğim.
Ben kurdum kanka, ben kurdum gel. Ben kurdum.
Davet ettim seni. Davet. Tamam.
Ve arkadaşlar bir dakika video dur duraklattık, şimdi geldik. Bu arada kuralları anlatıyorum. Ben bütün haritaları oynuyoruz arkadaşlar. Çift hesaplaşma dışında bütün haritaları oynuyoruz. Çift hesaplaşma olsun mu? Bir dahaki bölümlerde ona bakacağım gibi geliyor. Ama olmasın. Her, her bir taş kağıt bir mesela taş kağıt makas yapmayacağız tabii. İlk ben ilk ilk Rıdvan başlasın misafir olarak. Bir karakter söyleyecek ve bir har harita söyleyecek. Hani elmas kapmacada taş madeni kristal macerası hangisi ise hangi savaşçıyı seçmemi istersin kanka?
Ee, kanka.
Rosa bence.
Ee, bunu seç. Bunu.
Ha, bir karakteri hep hep, hep söyleme hakkınız var arkadaşlar. Bu sen de bunu seç kanka. Bu ikimiz aynı karakteri.
Bunu seç, elmas kapmaca.
Tamam, elmas elmas kap hangi mod işte? Sen de bunu seç kanka. İkimiz de bu aynı seçmemiz lazım.
Tamam, ben de buradayım. Ben de buradayım. Ee, hediye kutusu var. Çifte takma var. Ee, taş madeni.
Taş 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 taş. Taş mad tamam açtım. Ve başlayabiliriz arkadaşlar. Ben bu arada bir hangisini hangi şeyi seçsem bunu seçtim.
Evet.
Tamam yeter herhalde. Ve başlayabiliriz arkadaşlar. Bu arada Rıdvan Ceylan da bakalım bu maçta ne yapacak.
Oğlum öyle kesin ben yenildim ha.
Bu arada çok benziyoruz birbirimize.
Kesin yenildim.
Hep aynı anda konuşuyoruz. Bu arada ben kazanırım gibime geliyor.
Aynen, kesin yenildim.
Çok heyecanlandım. Sen heyecanlandın mı kanka?
Tabii ki de hayır. Gel. Gel babana gel. Gel.
Hadi be.
Gel.
Hadi be. Hadi be, hadi be, hadi be. Olsun, ben yenileceğim yine. Sen, sen biraz kanka, ben seni saldım şu an maçı.
Sakın. Sakın.
Sen ben saldım kanka sen maçı.
Aa.
Bir dakika.
Akıllı ol.
Hadi be.
Aa, tamam. Son anda öldürdüm seni.
Yeniyor çocuk be. Elmas kapmaca da ben kötüyümdür de o yüzden. Bu round'u Rıdvan yenerse var ya. Ben öbür roundları daha çekemem.
Evet. Gel.
Hadi be ama oğlum sen seviyen mi arttı?
Hadi be.
Ne oldu kanka ya sana böyle bir? Bugün Rıdvan'da böyle bir şey var yani.
Şşt, gelme lan, gelme gelme oğlum. Adam sen gelme.
Adamım ama gelirim.
Hayır bekle.
Tamam al sana üç tane elmas bıraktım kanka hadi. Onları alırsan bey eşitleyebilirsin.
Lan neredesin? Ee, aa, şöyle. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar durum bir sıfır. Ekrana yansıtırım ben o bir sıfır.
Ama ya sen beni sonda öldürmeseydin ben senin ağzına etmiştim.
Neyse arkadaşlar. Şimdi tamam. Arkadaşlar şimdi ikinci maçımıza geçelim. Ve bu arada başla, başlayabiliriz arkadaşlar. Bu arada ben seçiyorum bu kez. Tek hesaplaşma. Hangisi olsa acaba? Arkadaşlar bu arada videoyu duraklatmıştım. Şimdi başlattım. Hangisi olsa acaba, dur merak ettim.
Hangi karakter?
Taş akımı. Hangi karakter mi kanka?
Hı hı.
Hangi karakter diye soracaksan sen de ben sana göre seçeyim. Çünkü bende yok ya yani. Sana göre se- Rosa'yı seçsem direkt alır arkadaşlar bak. Ben öyle İndira kendi yapayım bak.
Ama Rosa da beni asla yenemezsin o.
Ya orası biraz öyle. Ee, şimdi orayı düşünemem. Dynamike. Dynamike. Dynamike seçerim.
Dynamike hemen. Yalnız ben Dynamike'da daha iyiyim.
Hadi ya.
Aşağı kaydır lan beni.
Ya şeyim nerede benim ya? Dynamike'ım yok arkadaşlar.
Ulan beni aşağı kaydır. İmdat, beni burada zorla tutuyorlar. Aşağı kaydır beni.
Nasıl yani? Arka, ha Dynamike seçtim arka, arkadaşlar.
Lan düşman olmayacak mıyız?
Düşmanız.
Hayır değiliz.
Sen başta oğlum, sen unutmuşsun Brawl Stars hadi.
Ama şu an düşman mıyız?
Düşmanız al. Baş.
İyi.
Ya düşmansa video keseriz, baştan başlarız, bir şey olmaz. Kesmeyiz yani, keseriz, montajlarız oraya, bir şey olmaz. Bak.
Ya.
Bence ilk sandığını açmanı öneririm ben sana. Bak heyecanlı olsun sana saldım biraz.
Naz ben Dynamite'da çok iyiyim bebe.
Hmm, bu alan.
Ama benim seviyem yüksek şimdi hani. Bir şey diyemem.
Aynen.
Ve arkadaşlar durum iki sıfır Rıdvan'a Rıdvan'a fark atıyorum demeyeyim, çocuk pro yani bugün bayağı prolaşmış çocuk.
Şimdi ben de e, ne seç biliyor musun? Soygun seç.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika kanka.
Soygun seç.
Ve arkadaşlar durum iki sıfır ve başlayabiliriz. Ve arkadaşlar Rıdvan şimdi seçiyor.
Kanka
Ha Rıdvan seçiyor arkadaşlar. Rıdvan hangisini seçiyorsun?
soygun seç. Soygunda Roza'yı seç.
Rozag'ı mı? Rozag.
Roza.
Ha soygun hangi mod işte?
Rosa, Rosa, Rosa.
Tamam tamam soygun seç. Fark etmez. Bir tanesini seç diyorum. Ben de bunu seçtim o zaman.
Sonra e, herhangi bir bomba kamyonunu seç.
Niye önceden bomba kamyonu seç demedin?
Hazır.
Dur bomba kamyonu bomba kamyonu.
Rosa'yı seç.
Tamam seçtim onu.
Rosa.
Tamam.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Demet'e kalın. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Oğlum Rosa ile alır, alabilir ama kendime pek güvenmiyorum. Olsun hadi. Heyecandan şu an nefeslerimiz titriyor.
Hadi hadi.
Oğlum çok korkuyorum ya. Hadi. <laughs> Hadi hadi. Hadi kanka başla, hazır verdim ben.
Tamam hadi ben de hazır verdim.
Sen G G mezarlığını mı oynamak istiyorsun yoksa?
Hazır.
Tamam verdik, haydi bismillah. Bir de soygunda yani hani o kadar da şeysin yani soygunda. Soygun da alabilir arkadaşlar. Bak bunu da sizden söz vermeyeyim şimdi alırım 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 alır diye. Bak demiştim alabilir. Alıyor bak. Aldım.
Sen beni aldın ama. Bekle bekle.
Ben direkt kasaya yön... Ha, ben kasaya fokuslaştım. Ben kasaya fokus oldum. Oha öldürüyor beni. Ah be iki tane kalmıştı. Olsun yetmiş yediye düştük, orası da iyi. yetmiş yedi de iyi bir skor yani. Kötü değil. Fark ettiyseniz yeniliyorum şimdi ama olsun. Yeneriz biz Rıdvan'ı ya, sıkıntı yok. Tabi inşallah. Rıdvan sinirli fotoğraf attım sana. Bat be faduin. Küfür etme bana. Ne saçma bir laftı be. Hadi be. Hadi be. Ben sen direkt savunmaya geç. Sen çünkü yeniyorsun şu an.
Tamam, bu round Rıdvan'ın al, almış olabilir yani. Hem soygun hem de Rosa da iyidir yani. Benden size söylemesi. Al tamam, ben maç salacağım bundan sonra. Oğlum ben kendime güvendim ama olsun. Oğlum hem Rosa da diyor hem de soygun diyor. En sevdiği iki şey zaten. Hadi be. Şuradan aldı ama ya, böyle bir şey yok. Tamam al ya al. Bu da alınmaz ki. Bu on bir rütbe şeyden sonra. Odaklandık şu an. Biz oyuna fokuslaştık.
Aa kanka pes etti. Pes etmiş gibi gösteriyor.
Oğlum ama gerçekten pes yani.
Win.
Bu arada arkadaşlar Rıdvan pro, prolaştı demiştim Rosa'da. Ama Rıdvan neyse de arkadaşlar şu an durum iki bir. Ben yeniyorum. Ve, ve ik, ikinci şeyimize geçelim. üç, affedersin üç müydü? Aynen. Arkadaşlar seçiyorum. Hangisi olsun arkadaşlar? Hmm. Hangisi olsa acaba? Dur. Bunda yenilmemem lazım. Bunda yenilmemem lazım. Bak gerçekten yenilmemem lazım. Kanka diyorum ki yılan çayırı, ama sende de adamın karakteri kalmamış ki.
Evet.
El Primo. Hiç Rosa'yı seçmeyeceğim. El Primo. Direkt El Primo.
El Primo mu? El, ha, El Primo. Oğlum ben buna daha iyiyim.
Ne mal oğlum? Eşya mı demek istedin?
Oğlum El Primo'da benim ne kadar iyi olduğumu bilmiyorsun galiba.
Oo. Benim de ne kadar iyi olduğumu sen bilmiyorsun herhalde.
Rosa ile aynı seviyedeyim ben El Primo'da.
Oğlum çok, çok internet kasıyor oğlum ya. Tam da şimdi dakikasını buldu interneti ya.
Gel bakalım yılan.
Oğlum ya internetin bir dur kanka bir dur. İnternet yemin ederim kasıyor ya.
Öl lan.
İnterneti göstersem var. Oha internet full mu kasar ya? Ha sen geçtim. Yemin ederim Brawl Stars Rıdvan, Rıdvan Brawl Supercell Rıdvan tutuyor ya. Kanka neredesin? Gördüm.
Sana ne? Nereye geldiğini zannediyorsun ha? El Primo! Yerim seni koçum.
Hadi gel gel. Yılan çayırında nereden geliyorsun?
Neredesin kanka? Öylelik yapma. Öyle mallık yapma.
Ben seni görüyorum.
E kanka gel bul.
Hadi gel. İyi izle, iyi izle.
Deme deme söbeli.
Ben yeniyorum ha.
E tamam gel.
Ha gel.
Ortadayım gel. Gel ortada kapışalım.
Bekle, bekle. Şöyle olsun. Ha, gel ortada gel.
Yine de Rıdvan önde ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet, hiç kimse yok.
İnternetim ben ya. İnternetim ben ya.
Hadi gel.
Sen gel.
Ya!
Tamam bir şey olmaz kanka. Yenersin, daha çok var. So kuşatmada yenersin o. Ay, kuşatmada sen alırsın da.
Neredesin oğlum? Adam sen. Ya Allah cezanı ya.
Tamam neyse oğlum, kuşatma var da kuşatmada ben elenirim ya.
Ben niye savaştım ki? Ben niye savaştım ki?
Neyse arkadaşlar durum üç bir bildiğim kadarıyla üç bir aynen. üç bir. Rıdvan soygunda aldı. Ama da oğlum zaten dördünü de alsan şu an üçünü alsan üçünü alsan berabere kazan.
Ya olamaz oğlum ya.
Üçünü alsan yenersin ha kanka. Üçünü de alman lazım. Öyle bir şeyim var.
Savaş topunu almam lazım.
Savaş topunu alman lazım aynen. Savaş topunu alman lazım. Savaş topu hangi şey? Çabuk söyle.
Savaş topunda
Çabuk söyle kanka. Savaş topu hangi şey? Şey.
ben de savaş topunda Rosa'yla.
Hep Rosa. Rosa ile alırsın oğlum sen de. Ben de söyleyecek daha karakterim kalmadı ya. Ros Rosa'yı bulamıyorum ya. Ben bu kadar I Q'suz muyum? Rosa ile neydi kanka? Hangi e, ya savaş topu ama ne modu işte.
Sen savaş topunu aç, modda söyleyeceğim ha.
Tamam.
Mod kanka top sürme.
Tamam açtım onu. Başladım. Hazır ver, hazır ver, çabuk hazır ver. Kanka. Haydi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum olmaz böyle bir hile ya.
Hiledik. Seviyem rütbem fazla.
Hadi at at. Geldim sana maçı.
Salma, salmak yok. Pes etmek yok. Ya. Ultim gitti abi ya. Ultim gitti ya. Abi ultim gitti. Böyle bir şey yoktu ya. Abi ultim gitti ya.
Bizi biri izliyor. Kim izliyor acaba?
Ben de bilmiyorum. Ama böyle bir şey yok. Ultimin ben var ya yani. Ulti senin ben.
Hadi gel. Gel. Gel.
Topu al bence hiç.
Gel.
Gel.
Topu uzaklaştırdım. Ha ha ha. Ben böyle giderim ki. Çat. Hadi bakalım. Adam alacaksın.
Allah!
Olsun olsun.
Öldüm ya. Yemin ederim Brawl Stars seni tutuyor ya. Galiba.
Ee, ama ödül avında beni tutmadı. Ama yine sonradan tuttu. Arkadaşlar durum dört iki. Sonuçta yine ben kazanmış oluyorum ama oynasak mı ki kanka ya?
Bence oynamanın daha manası yok.
Ya bence de arkadaşlar burada, burada videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Beğenip abone olup bildirimleri açıp like atıp yorum bırakıp paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videonun görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada Rıdvan'ın da bir kanalı var. Onun da abone olabilirsiniz. Rıdvan Ceylan diye. Hadi görüşürüz.